Herkese merhaba. Bu videoda sizlere punch nakışını kullanarak lavanta keseleri nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Ben bu şekilde rengarenk lavanta keseleri yaptım. Eğer punch nakışı ile ilgileniyorsanız bu lavanta keselerini yapmak sizin için gerçekten kolay olacaktır. Bu lavanta keselerini dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın mevlüdünde, doğum hediyesi olarak ya da kendi nişanınızda, sözünüzde hediyelik olarak hazırlayabilirsiniz. Ben bir D harfi işledim. Siz nakışı değiştirebilirsiniz. Şablonunuzu farklı oluşturabilirsiniz. Kumaş olarak Duck Keten kumaş kullandım. Yarnart Jeans marka ip kullandım. İğnemin standart punch iğnesinin en kalın iğne ucuyla işlemelerimi yaptım. İğne ayarımı 6'da tuttum. En sonunda da şu şekilde fiyonklar yapıp yapıştırdım. Videoda bu fiyonkları nasıl yaptığımı da sizinle paylaşacağım. İçlerini de silikon elyafla doldurup her birinin içerisine lavantalar koydum. Bu şekilde gerçekten çok da güzel kokuyorlar. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçebiliriz. Lavanta keselerimiz için Duck Keten kumaş kullanacağım. Kumaşın üzerine şablonumu çıkarmam lazım. Bunu isterseniz karbon kağıdı ile yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde bir kağıda şablonu çıkarıp kumaşınızın altına koyarak şu şekilde üzerinden geçerek yapabilirsiniz. Karbon kağıdı ile şablon geçirmeyi daha önce anlatmıştım. Linkini de videonun altına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu sefer karbon kağıdı olmayanlar için de bu teknikle şablonu kumaşa aktaracağım. Bu şekilde pofidik bir görüntü elde etmek istediğim için şablonu tersten çizmem gerekiyor. Şablonumun boyu 15 santim, eni 10 santim. İkiye katladığım için şurada örnekte göstereyim size. Boyunu 30 santim yapmam gerekecek çizdiğimde şurayı. Burası yine 10 santim kalacak. Biraz mesafe bırakarak ben elimdeki bütün kumaşa şablonlarımı çiziyor olacağım. Şimdi ilk şablonu çizerek başlayalım. Şablonumu kumaşıma aktardım. Şimdi dediğim gibi bu aslında şurası oluyor, ön yüzümüz. Bir de arkaya doğru uzanması için ben şöyle çizginin bittiği yerden aşağıya doğru tekrar bir 15 santim daha dikdörtgenimi uzatacağım. Direkt kumaşınızı ikiye katlayarak kesebilirsiniz. Bu benim daha kolayıma geliyor.
Şimdi tamamlanmış oldu. Bütün şablonumu kumaşa geçirdim. Şurası tam benim katlayacağım nokta oluyor. Yani şu kısım olacak. Şöyle alttaki kısım. İçinden de göstereyim size. Bakın bunu da aynı şekilde yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkasından işlememi yaptım. Ve katladığımda ön taraftan da bu şekilde görüntüyü elde ettim. Şimdi kumaşımın geri kalan kısımlarına da ben şablonumu geçiriyor olacağım. Siz ne kadar istiyorsanız, bir tane yapacaksanız tek şablon geçirmeniz yeterli. Ben elimdeki kumaş boyunca şablonlarımı aktaracağım. Daha sonra işlemeye geçiyor olacağım. Şablonları kumaşa aktarma işlemini tamamladım. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Kurşun kalemle çizdiğim için biraz silik olabilir. Kusura bakmayın. Kumaşta çok lekelenme olmaması adına kurşun kalem kullanmayı tercih ettim. Şöyle buradakileri de göstereyim. Kumaşım yettiği müddetçe şablonları çizmeye devam ettim. Şablonları çizerken dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. O da buradaki iki şablon arasında mesafe bırakmanız gerekiyor. Çünkü bunları hem keseceksiniz hem de sonrasında dikeceksiniz. Elle ya da makineyle fark etmez, bir dikiş payı da bırakmanız gerekiyor. Bunun için ben göz kararı bir boşluk bıraktım. Şöyle ölçelim. Yaklaşık 3 santim kadar bir boşluk bırakıp ondan sonra çizdim. Yine aşağıda da bir şunu 15 santimi yaptıktan sonra şu alt kısımda şöyle yine 2 santimlik 2-3 santimlik bir boşluk bıraktım. Yani bu bir tanesi lavanta kesemin. İkinciye geçerken yine burada 2-3 santimlik bir boşluğum var. Yanlarda da yine diğer şablona geçerken 2-3 santimlik boşluğumu bıraktım ki ben keserken ve dikerken paylarım olsun diye. Dediğim gibi şablonlarım hazır. Şimdi artık işleme kısmına geçebilirim. Şablonlarımızı kumaşa aktardık. Şimdi sıra işlemeye geldi. Dediğim gibi ben pofidik kısmı kullanacağım için şurada da göstereyim. İlmek nakışı yapacağım ve işlememi arka kısımdan yapacağım. O yüzden şuradaki ipim bu arka kısımda kalacak ve ayna görüntüsünün tersten yani üzerinden işleme yapacağım. Şu şekilde ipim burada kalıyor ve işlemeye başlıyorum. Videonun açıklama kısmına punch nakışı ile ilgili kullanılan teknikleri, punch nakışı nasıl yapılır, bunlarla ilgili çekmiş olduğum videoların linklerini ekleyeceğim. Oradan detaylıca izleyip öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok zevkli ve hızlıca tamamlanan bir işleme. Bu şekilde aralarda mesafeler bırakarak, çok fazla mesafe değil, çok sık da değil, şekilde işlemelerime başlıyorum.
İşlemelerimi yaparken daha önceki videolarımda da söylediğim gibi iğnemi asla kaldırmıyorum. Şu şekilde yerden çekerek işleme yapıyorum. Yani şöyle bir kaldırma hareketi yapmıyorum. Yoksa sökülecektir. İşlemenizin sökülmemesi için kumaşınızın, ipinizin ve iğnenizin boyutunun birbiriyle uyumlu olması gerekir. Eğer bunlar birbiriyle uyumlu değilse yine işlemenizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben şu an klasik punch iğnesinde en geniş iğneyi kullanıyorum. İpim de Yarnart Jeans marka ip. Ve bu şekilde iğnemi kaldırmadan işlemelerimi devam ettiriyorum. Şimdi benim buradaki işlemem bitti aslında. Şuradan devam edeceğim. O yüzden ipimi burada şöyle tutarak çekip kesiyorum. Kestikten sonra tekrar gelip işlememe buradan başlayacağım. Yani tekrar geriye gitmek için zorlamayın. İstediğiniz yerde ipinizi kesebilirsiniz. Tekrar işlemeye başlayabilirsiniz. Yine diğer videolarımda söylediğim gibi kesik ucun sizin işleme yaptığınız yöne bakmasına dikkat edin. Tüm bu detayları aslında daha önceki çekmiş olduğum videolarımda da anlattım. Dediğim gibi linkini de ekliyor olacağım videonun altına. Oradan daha detaylıca öğrenebilirsiniz izlemediyseniz. Gerçekten bir iki kere yaptıktan sonra kolaylıkla alışacağınız ve çok hızlı bir şekilde tamamlayacağınız bir işlem olacak. İşlememi tamamladım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şu şekilde göstereyim. Burada D harfim oluşmuş oldu. Şimdi diğerlerini de tamamlayacağım ve daha sonra kumaşımı keseceğim. İşlemelerimi tamamladım. Şimdi kumaşımı kasnaktan çıkarıyorum. Ve artık tek tek kesim aşamasına geçebilirim. Zaten burada boşluklar bırakmıştım kesmek için de. Tam o bıraktığım boşlukların ortasından doğru kesiyorum. Bütün kumaşlarımı kestim. Şu şekilde ben rengarenk yapmayı tercih ettim. Siz hepsini aynı renkte yapabilirsiniz. Şimdi bu işlemiş olduğum D harflerini arka kısmından tutkalla yapıştıracağım ki işlemem sağlam olsun. Bunun için şu arkadaki iplerimi birer santim bırakarak şöyle kesiyorum.
Kestim. Yapıştırmak için punch tutkalı ya da böyle beyaz tutkal kullanabilirsiniz. İkisini de hobi malzemeleri satan yerlerde, hatta bunu kırtasiyelerde, ucuzluk marketlerinde, 1 milyoncularda vesairede rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Bu taraftan zaten hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Çok ince detay bir çalışma yapıyorsanız pofidik nakışı değil de, yani ilmek nakışını değil de düz nakışı kullanacaksanız o zaman o yapıştırıcılar kenarlardan gözükebilir. Bir tık daha dikkatli olmanız gerekebilir yapıştırıcıyı kullanırken. Şimdi ben diğerlerini de yapıştırıp kurumaya bırakacağım. Ondan sonra bir sonraki aşamayı sizinle paylaşıyor olacağım. İşlemelerime sürmüş olduğum tutkallar kurudu. Artık dikim aşamasına geçebilirim. Dikim aşamasından önce şu kenarlarda kumaştan çıkan ipleri ortadan kaldırmak için ben şöyle sürfile makasıyla kenar kısımlarını keseceğim. Bu şekilde sürfile nakışı da yapabilirsiniz. Bu makasla kesmek benim daha kolayıma geldiği için ben kesiyorum. Şöyle şuradaki ipleri yok etmek için, daha temiz bir görüntü olması için sürfile makasıyla keseceğim hepsini. Bütün kenarları. Sonra da dikim aşamasına başlayacağım. Kumaşımın dört bir tarafında sürfile makasıyla kestim. Kumaştan çıkan iplikleri de böylece temizlemiş oldum. Artık dikim aşamasına geçebilirim. Ben makinede dikeceğim. Makineyi kullanmaya da yeni başladım aslında. Çok fazla bilgi sahibi değilim makine dikişi hakkında. Ama bunu bu şekilde daha hızlı olacak fazla yaptığım için. Öncelikle bu kenar kısımlarını dikimiyle başlayacağım. Düzü bu taraf olacak. İçe doğru katlayarak kenar kısımlarını dikeceğim. Siz elde de dikebilirsiniz. Dediğim gibi bu size kalmış bir şey. Şimdi ben makineyle ilk başta kenarlardan dikmeye başlıyorum. Dikimi tamamladım. Şimdi ters çevirmeden önce şu uç kısımlara şöyle kesikler atıyorum ki potluk yapmasın diye. Şimdi ters çevireceğim. İlk lavanta kesemin dikimini tamamladım. Şimdi ben diğerlerinin dikimine devam ediyorum. Bir sonraki aşamayı da dikimleri tamamladıktan sonra sizinle paylaşıyor olacağım. Lavanta keselerimin dikimini tamamladım. Hepsi bitti şu an. Şimdi şu kenarlarında düzeltme yapmak için ütüleyeceğim hepsini. Kenar dikişleri de düzgün gözüksün diye. Ütüledikten sonra içlerini doldurma ve süsleme aşamasına geçeceğim. Lavanta keselerimi süslemek için bu şekilde fiyonklar yaptım. Siz dilerseniz hazır fiyonk da kullanabilirsiniz. Şimdi ben sizlerle bu fiyonkların yapımını da paylaşacağım. Yine Yarnart Jeans marka ip kullanıyorum. 1,75 milim kalınlığında 2 numaralı bir tığım var. Öncelikle bir tane sihirli halka yapıyorum.
Sihirli halkamın içerisine bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. Bir zincir çektim. 3 tane daha çekiyorum. 2, 3. Şimdi tığıma 2 kere doluyorum ve sihirli halkamın içerisine batıp ilmek çıkartıyorum. Burada üçlü trabzan yapacağım. Önce ikisini birlikte alıyorum. Tığıma doluyorum. Diğer ikisini alıyorum. Bir daha tığıma doluyorum ve son ikisini de alıyorum. Tekrar tığıma iki kere doluyorum. Yine halkamın içerisine batıp çıkıyorum. Tekrardan ipimi tığıma dolayıp önce ikisini, sonra diğer ikisini ve diğer ikisini yaparak ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Bunları 5'e tamamlayacağım. En baştaki zincirle beraber 6 tane olmuş olacak. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. Sonuncu üçlü trabzanımı da yaptım. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra geliyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde çıktım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi bundan sonra tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi batmadan tekrar 5 tane üçlü trabzan yapacağım. Az önce yaptığımız gibi 3 zincirden sonra tekrardan 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu birincisi oldu. Tığıma 2 kere doluyorum. Sihirli halkamı batıp ilmek alıyorum. Önce ikisini, sonra diğer ikisini ve en son kalan ikisini çekerek üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 tane oldu. 3 tane daha yapacağım şimdi. 5 tane üçlü trabzanımı tamamladım şimdi. Son olarak 3 tane daha zincir çekiyorum. Ve yine zincirimi yaptıktan sonra halkamın içerisine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi şuradaki ipimi çekiyorum ve fiyonku oluşturuyorum şu şekilde. Şimdi şuraya bir zincir daha çekip ipimi kesiyorum. İpimi şu şekilde geri çektim. Şurada şu iplerimi şu iki fiyonkun arasından doluyorum.
En son iki ipimi arkadan bağlıyorum. Fiyonk yapımını tamamladım. Bu şekilde fiyonklarımın hepsini yapacağım şimdi. Siz de kaç tane lavanta kesesi yapacaksınız o kadar fiyonk yapabilirsiniz. Sonrasında 25-30 santimlik fiyonklarımla aynı renkte ipler kesiyorum bu şekilde. Bu iplerin yerine kurdele de kullanabilirsiniz. Lavanta keselerimizin ağız kısmını bu iplerle bağlayıp üzerine de fiyonklarımızı yapıştıracağız. Dediğim gibi hazır fiyonk ya da kurdele kullanarak bu işlemi de tamamlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi ben fiyonkları ve iplerimi tamamlayıp lavanta keselerimi süsleme kısmına geçeceğim. Şimdi son aşamaya geldik. Bütün keselerimi ütüledim dikişlerini düzeltmek için. Fiyonklarımı tamamladım. İplerimi kestim bağlamak için. Şimdi keselerimi ilk önce silikon elyafla dolduracağım. Şu şekilde silikon elyaflarım var. Dolduruyorum. Yeterince doldurduktan sonra her birinin içerisine lavanta koyuyorum. 3'er tatlı kaşığı lavanta koyacağım her birine. Lavantalarımı da koyduktan sonra kenara hazırlamış olduğum iplerimle keselerimin ağzını bağlıyorum. Bu şekilde bağladıktan sonra ipimin fazlalık olan kısmını kesiyorum. En sonunda da bu fiyonkları yapıştıracağım bu şekilde. Şimdi diğerlerini de bağlayıp fiyonkları en son aşamada hepsine takıyor olacağım. Şimdi lavanta keselerimin son aşamasına geldim. Bütün lavanta keselerimin içerisine silikon elyaf doldurdum. Sonra lavantalarını koydum. En sonunda da şu şekilde ağız kısımlarını bağladım. Ve şimdi silikonla yapmış olduğumuz fiyonkları yapıştıracağım. İpimizi kestiğimiz noktaya şu şekilde fiyonkları yapıştırıyorum. Ve tamamlanmış oluyor. Şimdi diğerlerini de yapacağım. Lavanta keselerimi tamamladım. Fiyonklarını hepsine yapıştırdım. Bu şekilde rengarenk lavanta keseleri elde etmiş oldum. Ben gerçekten yaparken çok zevk aldım. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.